Kuchisake Onna diğer bilinen ismiyle ağzı yırtık kadın. Özellikle 20. yüzyılda yoğun olarak anlatılmaya başlanmış, ortaya çıkış tarihi kaynaklara göre değişiklik gösteren ve çeşitli versiyonları bulunan dehşet verici bir Japon efsanesidir. Hikayesi Japonya dışında Güney Kore ve Çin'de de farklı şekillerde anlatılmaktadır. Kuchisake Onna bir kulaktan diğer kulağa kadar yarılmış bir ağza sahiptir. İnsanların karşısına çıkarak onları feci şekilde öldüren kötücül bir hayalettir. Efsaneye göre ağzı yırtık kadın geceleri tenha yerlerde gezer ve kurbanlarını arar. Yalnız gezen herkes, özellikle de çocuklar onun hedefindedir. Kendine uygun bir kurban bulduğunda onun karşısına çıkar ve "Ben güzel miyim?" diye sorar. Eğer cevap hayır olursa ağzı yırtık kadın hedefini taşıdığı silahla öldürür. Eğer cevap evet olursa Kuchisake Onna bu kez maskesini çıkartır ve yırtık ağzını göstererek "Peki şimdi güzel miyim?" diye sorar. Bu soruya verilen cevap hayır olursa karşısındakini ikiye bölerek parçalara ayırır. Eğer cevap evet olursa soruyu yanıtlayanın ağzını neşter veya makasla kulaklarına kadar keser ve kendine benzetir. Bir diğer söylentiye göre iki soruya da evet cevabını veren kurbanın gitmesine izin verir. Ancak aynı gün o kişinin evine giderek onu uykusunda öldürür. Söylentiye göre kız tren raylarına düşmemiş, kötü insanlar tarafından belden aşağısı parçalanarak öldürülmüştür. Efsaneye göre ölen kızın ruhu intikam almak için geri dönmüştür. Belden aşağısı olmadığı için elleri, kolları ve dirsekleri üzerinde sürünerek ilerlemektedir. Elleri zamanla pençelere dönüşmüştür. Yerde sürünerek hareket ederken teke teke diye sesler çıkarır. Söylentiye göre ismini bu çıkan sesten almıştır. Teke teke geceleri genellikle tren istasyonlarında dolaşır ve kurbanlarını arar. El, kol ve dirsek gibi uzuvlarını çok iyi kullanır. Bu sebeple vücudunu taşırken çok hızlı hareket eder. Teke teke ile karşılaşan birinin ondan kaçması neredeyse imkansızdır. Teke teke ayrıca oldukça keskin bir orak veya balta taşır. Yakaladığı kurbanlarını taşıdığı bu aletle ortadan ikiye bölerek parçalar. Böylece kendi ölüm şekline bir gönderme yapar. Teke Teke'nin kurbanlarına soru sorduğu ve bilemeyenleri öldürdüğü de rivayet edilir. Geceleri sokakta oynayan çocukları da kurban olarak seçtiği söylentilerden biridir. Çocuklar bu hikayeyi anlattıklarında Teke Teke hakkında birbirlerini uyarırlar. Hanako-san savaş döneminde yaşamış ve arkadaşlarıyla saklambaç oynarken bir bombalı saldırı sonucunda ölmüş küçük bir kız çocuğudur.
Bir başka rivayete göre Hanako-san acımasız bir ebeveyn veya gaddar bir çocuk katili tarafından tuvalette öldürülmüş bir kız çocuğudur. Hanako-san bugün hala Japonya'nın çeşitli bölgelerinde 3 defa ismi anıldığı zaman okul tuvaletlerinde görülebiliyor. Ancak onu görebilmek için baştan 3 kapı saymalısınız ve 3. tuvalet kapısını açıp bakmalısınız. Hanako-san daima 3 numaralı tuvaletin kapısı ardında belirir. Hanako-san'ın adını 3 defa andıktan sonra şu soruyu sormalısınız. Sen orada mısın Hanako? Evet buradayım derse kapıyı açtığınızda Hanako-san ile karşılaşmanız kuvvetli ihtimal. Ama isterseniz hemen oradan uzaklaşın. Zira Hanako-san evet buradayım deyip kapıyı açıp baktığınız zaman kırmızı elbise giyinmiş, saçları kısa kesilmiş küçük bir kız çocuğu ile karşılaşacaksınız. Ve ilk anda size tatlı bir selam verecek. Fakat aldanmamak lazım. Rivayetlere göre bu tatlı selamın ardında hiç de tatlı şeyler yok. Öyle ki Hanako-san kendini rahatsız edenleri tuvalette boğuyormuş.